Hello canımlar. Şunlara bakmayın. Çok afet çıktığında almıştım. Neyse. Şimdi yeni çıkan Noodle Part 2. Şimdi geldim. Suyunu süzdüm bu şekilde. Soslarını açacağım da bunu makasla açmak istiyorum. Bir saniye geliyorum. 2 dakika. Makas alıp geleceğim. Bekleyin.
Şuraya doğru gidelim ya.
Pardon.
Yakınız zaten. Araba bulalım bir tane. Uçacak şey de yok bende ya. Yakın zaten gidelim.
Pardon. Makasla aldım, kaptım, geldim. Buradan açacağım, evet. İnşallah dökülmez. Dökülürse
Bak zaten biraz ya.
Ben açamıyorum da. Makas keskin de değil. O yüzden bir tık gerginim yani.
Nerede?
Açılmıyor. Çok zor açılıyor.
Söylüyorlar gidelim de. Gidelim bakalım. Var var var.
Ay.
Bunlar millet çocuk var ya.
Iı.
Gidelim mangal
İğrenç kokuyor. Arkadaşlar imdat ya, çok kötü kokuyor. Ya tadı bok gibi değil.
Araba bulalım.
Ben bunu yemem. Bok gibi kokuyor.
Gideriz gidelim.
Ay. Zaten bununla... Ay, öğürmek istiyorum. Çok kötü kokuyor. O ne öyle be? Neyse ilk önce bunları bir dökelim. Yani tadına ilk önce bir böyle bakalım. Ben normal Dudami Noodle bu şekilde sevmem. Bu şekilde sevmem dediğim nasıl sevmem? Dudami Noodle sevmem. Dudami Noodle sevmiyorum kankam. Yemiyorum yani. Sevmiyorum dedim, yemiyorum yani. Yemiyorum da değil. Yemiyorum. Çünkü neden? Hapşıracak şimdi tozu beni bu.
Ben Dudomi noodle sevmiyorum. Ben normalde noodle'ları hep sulu veya yoğurtlu yerim. Ama yoğurtlu yediğim noodle'lar <coughs> arkadaşlar işte bu yüzden hapşuruyorum. Bunun tozu beni çok hapşurtuyor. Bu yüzden geri durmak istiyorum. Indomie mesela hiç hapşurtmuyor. Indomie çünkü ben bayılıyorum. Indomie'ye bayılıyorum. Şu Dudomi'ye bir türlü ısınamadım. Benim bazı arkadaşım Indomie değil de Dudomi tercih ediyor mesela. Tercih ediyor değil, hatta delisiler Dudomi'nin de. Ben de Indomie'nin delisiyim kardeşim. Siz Dudomi'nin delisiyseniz ben de Indomie'nin delisiyim. Ne yapayım artık? Yani. Böyle. Ay, her yer döküldü. Dökülecek değil. Pardon. Böyle iyice. Şimdi deniyorum. Bir böyle deneyeceğim, bir de o sos dökeceğim. Bak. Çok kötü mesela. Yani iyi idare eder, bu daha güzelmiş. Bak. Çok soslu yeri gelmesin, çok kötü oluyor tadı. Bu iğrenç sosu açmaya devam ediyorum şu an. İnşallah dökülmez. Bu jel gibi bir şey. Su bu. Ay. Kokusu çok kötü ama tadı sebepsizce güzel geldi. Bilmiyorum ama bakın. Bütün hepsinde su, sıvı bildiğiniz. Su gibi bir şey ama şerbetli gibi de bir şey. Bakın hatta size görüntüsünü parlıyor. Şu an <sighs> çok kötü kokuyor ya. Dudomi daha, ay Indomie daha güzel. Indomie'nin delisiyim ben. Dudomi sevemiyorum ya.
Aynen. Duydum. Adam indi.
Ay, bu ne? Ha, sosmuş lan. Yani. Vay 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 diye bir tadı da yok. Ama yenilir mi? No. Benim arkadaşım mesela bunu almış, çok bayılmış. Buna mı bayıldınız? Allah aşkına. Bok gibi tadı. Pok gibi. Pok. Arkadaşım gelmemiş. Noodle'ı severim ama Indomie sevmem. Indomie sevmem. Ne? Bunu tıkayıp bir işte bitirmeye çalışacağım. Sevmedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah diyerekten başlıyorum. Şöyle çatal aldım. Tadını hissetmemem mükemmel. Indomie olsaydı şu an bir de yoğurtla böyle biraz ayılık yapabilirim bu videoda, özür. Ama bunu ben ağzıma atamam ya. Tamam. Ay, burnumu tıkamayı unuttum ya. Daha fazla devam edemeyeceğim, tadı çok kötü. Belki körisi güzel olabilir ama tavuklusu çok kötü. Bundan ister alın ister almayın, umurumda değil. Benim önerim almayın tadı çünkü pok gibi, pok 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 gibi. Bye.